Selamlar sevgili dostlar, arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bakın bir skuterci abiyle karşılaştık. Selam verdik. Bakalım bizi görecek mi, görmedi. Olsun, canı sağ olsun. Güzel bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Umarım güzel olur yani, öyle umut ediyorum. Ee, havanın böyle günlük güneşlik olduğuna bakmayın. Gerçekten ee, kış günlerine döndük resmen. Hava şu an beş derece falan. Ee, birkaç gün boyunca geceleri eksilere falan da düşecek. Ee, öyle gözüküyor. Son soğuklar diye düşünüyorum. Ondan sonra artık bahar modu, yaz modu olur herhalde. Kıymetli dostlarım. Şu anda ne yapıyorum? Arkadaşlar aşağı Öveçler tarafından çıktım. Çukurambar'a gideceğim dostlar. Çukurambar'a giderken de şöyle bir şey var. Ee, orada geçiş aşamasında arada bir e, Konya yolu var. Şimdi bu Konya yolu arkadaşlar ana arter olduğu için e, Konya yoluna çıkamayız. E, ne yapacağız o yüzden? E, üst geçitler var arkadaşlar. Yaya üst geçitleri, asansörlü. Oradan çıkışımızı yapıp e, direkt geçeceğiz arkadaşlar Çukurambar'a. E, bir oyun bilgisayarı satın almıştım, laptop. Onunla alakalı bir ışık sızması gibi bir problem oldu. E, garantiye vermiştim. Değişim cihazı geldi. Sonra onda da problem yaşadım. Tekrardan gör, e, verdim bu şeye, teknik servise. İşte bu I P S ekran dediğimiz ekran modelleri var arkadaşlar. Ondan dolayı sanırım bir dengesizlik var. Bu ekranlarda e, sanırım bu tarz problemler olabiliyormuş. Ondan dolayı e, böyle bir curcuna içerisine düştük. E, servis çalışanları falan gerçekten çok ilgililer. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Biraz böyle nasıl söyleyeyim, teknolojinin artık e, modern endüstrinin azizliğine uğradık diyelim. Öyle bir şey içerisindeyim dostlarım. Evet, neler oluyor, neler bitiyor güzel ülkemizde ve dünyamızda diye bir konuşacak olursak dostlarım. Ya biliyorsunuz ki bir e, tutuklu öğrenciler konusu var. E, biliyorsunuz bu e, önceki haftalarda Ekrem İmamoğlu'nun e, şeyisinden dolayı, gözaltı süreçlerinden dolayı ve tutuklanma süreçlerinden dolayı bir takım gösteriler olmuştu. Ee, ve bu gösteri ve toplanmalar arkadaşlar, yani bunun hukuki niteliğiyle alakalı nacizane arkadaşlar e, konuşmuştuk daha önceki videolarımızda. Şimdi o döneme bağlı arkadaşlar, o dönemdeki işte e, gözaltına alınan öğrenciler e, tutuklandılar. Biliyor musunuz bilmiyorum. E, tutuklanma sebepleri de izinsiz gösteri ve yürüyüşe katılma diye geçiyor.
Şimdi arkadaşlar e, her şeyden önce objektif bir şekilde konulara yaklaşabilmek için şunu bir anlamamız lazım. Tutuklama nedir? Yani bir insan neden tutuklanır? Arkadaşlar tutuklama yargılamanın, yargılamaların e, aşamaları içerisinde verilebilecek bir tedbirdir. Yani tedbir derken nasıl bir tedbirdir? Arkadaşlar kanunda bunların hepsi sayılı. Bir vatandaş olarak siz de benim gibi açıp bakabilirsiniz. Mevzuatta der ki e, delilleri karartma ve kaçma şüphesi varsa bir kişiyle alakalı soruşturma ve kovuşturma aşamasında, yani savcının incelediği aşama ve hakimin yargılama yaptığı aşama içerisinde tedbiren, bakın tedbir olarak yapılabilir diyor arkadaşlar. Ki o kişi eğer ki kaçma şüphesi varsa ve delilleri karartma şüphesi varsa. E şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, suç isnadı ne? İzinsiz gösteri e, ve yürüyüş yapma diye geçiyor değil mi? E şimdi arkadaşlar suç isnadı bu ise yani bu suçta ne gibi bir delilleri karartabilirsin? Zaten öğrencisin. Bir de kişinin arkadaşlar o anki durumuna bakılıyor. Şartlarına bakılıyor. Suçun ağırlığına bakılıyor. Şimdi bir öğrenci zaten ne yaptığı, ne ettiği, işi, mesleği ortada. Yani neye binaen delilleri karartabilir ya da neye binaen kaçabilir? Şimdi bu haller ortada yok ise o zaman e, yani neden dolayı bu insanlar, bu gencecik çocuklar tutuklu? Geç abla geç, önemli değil. Çık abla. Yani neden dolayı bu insanlar tutuklu? Değil mi? Yani kanunen haller belli. Tutuklanmasını gerektirir bir sebep var mı? E yok. Baktığınız zaman. Neden dolayı yok diyorum? Çünkü delilleri karartma ve kaçma şüphesi yok. Yani o zaman insanların, bu çocukların tutukluluğuyla alakalı e, ses getirmesi ya da bu konuyu e, dile dökmesi, konuşması çok da yersiz sayılmaz. Konuşalım, tartışalım fikri olarak.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz eğitim hakkı diye bir şey var. Eğitim hakkı anayasal bir hak. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bu kanunlar arkadaşlar bir rütbe piramidi gibi düşünün. Aralarında bir kıdem ilişkisi var gibi değerlendirin. Askeriye gibi yani sanki. En üstte anayasa geliyor arkadaşlar. Anayasal bir hak olarak tanımlanan, nasıl silahsız bir şekilde eylem ve yürüyüş gösteri yapılabiliyorsa, değil mi? Aynı zamanda arkadaşlar eğitim hakkı da bir anayasal hak. Yani kanunun yorumuna uymayan şekilde şartlar oluşmadan bir tedbir alıyorsunuz. Bakın infaz ayrı bir şey. Yani bir şeyin cezalandırılması ayrı bir şey. Tedbir ayrı bir şey. Tutuklama bir tedbirdir. Şartlar oluşmamış, bir de şartlar oluşmadığı halde siz bunu uyguluyorsunuz. Bu çocukların anayasal hakları, eğitim hakları ihlal ediliyor. Bu çocukların vizeleri var, finalleri var. Değil mi? Siz onları belki telafisi mümkün olmayan bir sıkıntıya zora sokuyorsunuz. Şimdi şey gibi bir düşünce de olabilir. Ya bu çocuklar madem öğrenciyse niye böyle şeylere girişiyorlar? Neden efendime söyleyeyim gösteriye katılıyorlar, yürüyüşe katılıyorlar falan filan. Ya bu adamlar reşit mi? Reşit. E, reşitse bir fikrinin olması, yani reşit olup olmadığı da önemli değil gerçi. İnsanların bir fikri olabilir. Bu fikriyle alakalı anayasal olarak ona hak verilmiş konuda niye arkadaşlar şey yapamasın? Gösterişini ve yürüyüşünü barışçıl bir şekilde. Şimdi işin barışçıl olmayan kısmıyla alakalı bir şey demiyorum. Yani o boyutundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Konu o değil. Ki eğer öyle bir durum varsa da o insanlar arkadaşlar cezalandırılır. Zaten, değil mi? Ama böyle bir durum yok ise bu yersiz bir durum olur. Neler oluyor neler. Şöyle karşıya geçelim. Ay ay.
Geç abi. Yani arkadaşlar durum bu. Mesele bu. Bu konuda e, ciddi bir sıkıntı var. Eğer biz bir hukuk devletiysek konuşulan her şey hukuk devletine uygun olmak zorunda dostlarım. Bunları konuşmalıyız, fikri olarak değerlendirmeliyiz, yanlışlıkları söylemeyiz. Bakın arkadaşlar, burası size bahsettiğim Çukurambar ile Öveçler arasından geçen Konya yolu. Yani şuradan geçebilir misiniz? İmkanı yok. Şöyle asansörümüze binelim. Şöyle de basalım. Evet, scooter'ımız da sığdı zaten. Güzel bir şekilde. Problem yok. Hop, geldik. Çıkalım geri geri. Hop, böyle de devam edelim. Hop hop hop. Şöyle dikkatlice geçelim. Asansörümüzün yanına gelelim. Tuşumuza basalım. Evet. Gelecek mi abla? Gel gel. Aman aman aman. Tuttuk vallahi abla son anda. Rica ederim. İyi günler abla. Sağ ol, sağ ol abla. Şöyle de çıktık. Bakın dostlar. Yolun diğer tarafındayız. Evet, evet. Şuradan da hop bir de hop bir de süspansiyon keyfi. Salına salına gittik. Ya arkadaşlar, ben yorumlardan hep bakıyorum mesela. Ee, F iki Pro ile e, G Max iki çok kıyaslanıyor, soruluyor, karşılaştırılıyor. Hangisini alalım e, konuları. Ya çok güzel bir cihaz F iki Pro. Hemen hemen performansları da aynı. Bir tek bir tık menzil farklılığı var batarya kapasitesinden dolayı. Ama arkadaşlar işte şu süspansiyon meselesi var ya, bakın. Çok fark etmeseniz de, önemsemeseniz de konforunuzu ciddi şekilde arttırıyor ya.
Bu ufak tefek hoplama zıplamalar da sizin için bir fikir oluştursun. Çok rahat hallediyorum süspansiyon olduğu için. Evet dostlarım, şu an geldik. İşimizi halledip hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeniden merhabalar sevgili dostlar. Cihazımızı teslim aldık. Sorun giderilmiş. Herhangi bir sızıntı yok. Işık sızması. Aa, firmadan bahsetmedim. Herhangi bir e, zaten şeyim de yok arkadaşlar. Siz görmüşsünüzdür hangi firma mağaza olduğunu. Ee, evet bir problem yaşadım ama ya son zamanlarda olan böyle tüm endüstriyel araçlarda, malzemelerde arkadaşlar böyle ufak tefek problemler olabiliyor. Önemli olan sorunun ilgili bir şekilde benim için çözülmesiydi, hallolmasıydı. O konuda da çok ilgililerdi. Buradan tüm emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hani yerli bir firmamız, e, kurumsal e, şeyi oturttuklarını size söylemiş olabilirim yani. O imajı, o yaklaşım tarzını, iletişim tarzını oturttuklarını söyleyebilirim. Şimdi de yeniden aşağı Öveçlere dönüş vakti. Şuradan şöylece bir arkadaşlar hemence aynı üst geçitten evimize geçelim. Hop, şu asansör olayı çok iyi ya. Yani özellikle böyle geçişlerde gayet işimizi rahatlatıyor. Sevgili dostlarım. Böyle geliyor asansörüm. Hop, tuttum zaten. Yürüttüm. İçeri koydum. Bakın şöyle de sığıyorum. Ya şimdi şöyle biraz daha iyi bir scooter istediğiniz zaman mesela bu asansörde problem olmaz da. <laughs> Yani asansörde arkadaşlar yükleme açısından, indirme bindirme açısından problem oluyor. Ee, arabada işte bir yerden bir yere gitmek, götürmek istiyorsanız o açıdan problem oluyor. İşte otobüse bindirecekseniz gidonunuz katlanmıyorsa ona göre problem olabiliyor. Yani o açıdan ergonomi dediğimiz konu aşırı önemli. Aşırı oğlu aşırı önemli yani, öyle söyleyeyim. Ee, ama yok arkadaşım, ben bunu ergonomiyle alakalı beklentilerim yok. Şeyi kullanır gibi kullanacağım. Motosiklet kullanır gibi kullanacağım dediğiniz zaman Ona tabii ki bir şey diyemem. Ama benim beklentim böyle bu tarz kullanımlar içinde işte asansöre koyma, arabaya koyma ya da elinle taşıma. O açıdan ergonomi, güç, efendime söyleyeyim, beklentisi en maksimum limitte olan şeyi diyebilirim. Scooter tarzı. Evet, şöyle geçtik. Evet, yolumuza bağlandık. Devam ki. Şimdi dostlarım geldik bir başka konuya. Nedir o başka konu? Biliyorsunuz Trump reis, Sarı Kral, pişmaniye kafalı reis. Şimdi şaka bir yana Trump arkadaşlar biliyorsunuz harbiden ortalığı esti geçti ya. Gel abi gel, önemli değil gel. Ben arkadan şöyle dolanırım. Sen beni görmedin, ben biliyorum. Dönüşteydim çünkü o anda yol boştu. Evet. Yani bu bize sağa dönüş serbest olduğunda geçelim. Bu Trump reis arkadaşlar biliyorsunuz gümrük vergileriyle alakalı bir takım mevzular yaptı etti. İlk önce bir arttırdı. Ondan sonra Çin misilleme verdi. Ben yeniden arttırıyorum dedi. Karşılık veriyorum dedi. Ondan sonra Çin yine de ona bir şey yaptı. Sonra hop yüzde yüz yirmi beşe çıkarttı falan. Yani ortalık elli altı. Sonrasında da dün işte e, dedi ki vay efendim neden dolayı efendime söyleyeyim Çin bunu yaptı. Diğer ülkeler bu misillemeyi yapmadığı için ben bir inisiyatif alıyorum. Bir e, imtiyaz gösteriyorum. doksan gün askıya alıyorum. E, geç abla geç, önemli değil. Hani bunu söyledi arkadaşlar. Sadece Çin'e karşı arkadaşlar devam edecek dedi bu durum. E tabii ki şimdi böyle dediği için piyasalarda bir rahatlama oldu falan filan. Çin'e aynı şekilde devam. Ya nacizane arkadaşlar gariban vatandaş olarak görüşümü söyleyecek olursam ya Amerika kendi e, kurmuş olduğu firmalarında bile ya kendi en büyük firmalarında bile arkadaşlar üretimini dışa kaydırmıştı. Neden? Çünkü şeyden dolayı, iş gücü muhabbetinden dolayı arkadaşlar. Yani belki günlük bir dolara falan böyle gelişmemiş ülkelerde arkadaşlar o telefonu üretiyor, ayakkabıyı üretiyor, spor malzemesini üretiyor. Yani resmen bir sömürü düzeni zaten. Kendisi için çok daha karlı.
Hani öyle bir durum var. E bunu kendin zaten sen yaptın. Dünyayı sömürüyorsun bu şekilde. Bu bakış açısıyla ve yöntemle. İşte kapital düzenin şeyisi bu. Ama bu arkadaşlar böyle bu eğilim arttıkça ve başkalaştıkça arkadaşlar büyük bir problem yarattı. Büyük bir sıkıntı yarattı şey konusunda. Ee, sermayenin dışarı akışı konusunda. E şimdi de onu toparlamaya çalışıyor. Bir de hem sermaye dışarı kaydı, hem e, Çin çok ciddi teknolojik atılımlar yaptı. Hatta öyle bir noktada ki bu Amerika'nın telefon e, markası bile hani teknoloji üretiminde belli başlı konuları Amerika'da bulamıyormuş yani. Öyle konular varmış, sıkıntılar varmış. E bir de baktığınız zaman olay sadece iş gücü değil. Fabrikayı kaydırdığınızda hani örtülü olan bir sürü şey. Geç abla, hiç sıkıntı yok. Ben bekliyorum seni. Sen de elektriklisin abla. Ama kapağın açık kalmış. Şarj kapağın. Neyse. Yani örtülü bir sürü şey var. Sen üretimi belki maliyetlerden dolayı, iş gücü maliyetinden dolayı dışarı kaydırıyorsun ama işte sermaye çıktısıyla alakalı büyük sıkıntılı ve bundan yirmi yıl önce Amerika'nın arkadaşlar üretimi, dünya üzerindeki üretim payı yüzde... Geç abi geç. Hadi abi devam abi. Hadi abi. Yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşmiş arkadaşlar. Bu oran kaça düşmüş biliyor musunuz? Yüzde on yedilere düşmüş. Ya şu değişime bakar mısınız? Hani belki sekiz puan gibi gözükebilir ama yani korkunç bir pazar payı demek bu. Korkunç bir nakdi e, para akışı demek. Yani o yüzden Trump'ın e, böyle bu konularla alakalı radikal kararlar almasını, işte el yükseltmesini ya da el düşürmesini, bu taktikleri bir nebze de olsa anlayabiliyorum. Bir de adam zaten yani büyük bir iş adamı. beş kere altı kere batmış çıkmış bir adam. E, korkunç bir paraya e, yönetimi var. Yani o yüzden onun deliliğinden dolayı değil de işin mantık boyutunda cesur adımlar olduğunu ben değerlendiriyorum. Yapmaları lazımdı bunu. Ee, ha burada olaylar bize nasıl yansır? Ya olaylar şöyle yansıyabilir. Ya bizim üretim kapasitemiz de arkadaşlar ciddi şekilde değişkenlik gösterdi. Yani ee, böyle bir takım işte bu gümrük vergilerinin uygulanmasıyla alakalı e, askıda kalan, arafta kalan ya da örnek veriyorum herkesten tedarik edebileceğiniz ürünlerde e, şey olabilir. Hani e, Türkiye'nin buradaki pazar rolü genişleyebilir.
Ee, bizde de arkadaşlar biliyorsunuz işte dövizin bu noktada olması iş gücünün de ucuz kalması anlamına geliyor. O da yatırımcılar için bir cazibiyet oluşturabilir. Her ne kadar vatandaşımız ve onların geçim şartları ve standartları konusunda üzülerek de olsa arkadaşlar bu durumu istemesem de e, olayın böyle bir yansıması da var. E, hani bu bahsettiğimiz konu kime yarar? Sermaye sahibine yarar. Yani kısacası patrona yarar. Halkın refahı ne olur? Tabii o da farklı bir konu. Her zaman halk ve halkın refahından yanayım dostlar. Hani müthiş geçiş, gelişmiş bir ülke olmayalım bence bana göre. Kendisine yetebilen bir ülke olalım. Toplum refahımız da yüksek olsun. Bence en makulü o gibi geliyor bana. Öbür türlü müthiş gelişmiş bir ülke olalım de, dendiği zaman o zaman işte bu sermayeyi artırabilmek açısından iş gücünü ucuzlatmanız gerekiyor zenginleşebilmek için falan filan gibi böyle bir takım şeyler var, durumlar var. O da ya diyorum ya dostlar, biz gariban adamız ya. Biz halk adamıyız. Bizim anamız babamız memurdu. Biz de orta direk bir işimiz var. Orta direk bir kazancımız var. Halkçı bir insanız yani. Halkın içerisindeyiz. İnsanların hayallerini görüyorsun. Yaşam tarzını görüyorsun. Ne bileyim bakış açısını görüyorsun. Hayata tutunma gayretini görüyorsun. Ve onları gördükten sonra ben her şeyden önce insan diyorum ya. Ben öyle diyorum yani. Evet. Vallahi güneş çok güzel, hava çok güzel gözüküyor ama buz. Şöyle bir bahar gelse de güzel artık. Hem de böyle bir ülke gündemi de değişse, dünya gündemi de değişse, hem güzel güzel konuları konuşsak, hem güzelce seyahat etsek. Umarım şu dönemleri, şu günleri hızlı bir şekilde atlatırız. Herkes için zor olduğunu farkındayım. Bir an önce bitsin gitsin arkadaşlar bu durumsallıklar. Hukukun, adaletin en üst planda olduğu, kimsenin mağdur edilmediği ve e, mağdur edenlerin ya da hakka girenlerin ya da hak yiyenlerin, suç işleyenlerin de arkadaşlar cezalandığı, cezalandırıldığı dönemler, günler görmek istiyoruz. Hukukun üstünlüğü dediğimiz şey zaten bu. Bir yerde hukukun üstünlüğü olduktan sonra arkadaşlar emin olun ekonomi de düzeliyor. Çünkü sermaye sahibi yerli olsun yabancı olsun fark etmez. Kişi diyor ki ya diyor ben paramın güvenliğinin olmadığı bir durumda neden e, şey yapayım? Mesela yatırım yapayım o ülkeye ya da o yere. Yerli de öyle düşünüyor. Bu sefer sermayesini kaydırıyor ya da sermayesini kaydırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Üretim potansiyeli düşüyor. Ya gerçekten arkadaşlar ülkemizin üretim potansiyeli o kadar yüksek ki. Şöyle geçtim. O kadar yüksek ve cazip koşullar var ki arkadaşlar. Yeter ki biz kendi içerisinde bulunduğumuz güzel şartları bilelim. Kıymet bilelim dostlarım. Kolay gelsin. Cıvıl cıvıl. Çocuklar çıkmış dışarı. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. <clears throat> O zaman kapanış vakti dostlar. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Güzel konulara değinmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.